Bu memlekette yaşadığıma pişman oluyorum. Ama! Ah! Ah!
Samsun'da alkollü bir vatandaş Cumhuriyet Meydanı'nda çaldığı iddia edilen kabloları soyarken yakalandı.
Ayıptır lan, ayıptır lan. Ben şimdi adam, gazeteci misin lan? Tek adam öldürecek.
Vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine gelen polis ekipleri, alkollü vatandaş Ahmet Y'yi ifadesini almak üzere Gazi Polis Merkezi'ne götürdü.
Niye alıyorsunuz lan? Bunlar beni tuttular aldılar. Keşke terörist öldürseydim. Ama! Ah! Ah! Ay kolum kırık. Kolum kırık. Bütün masalar burada. Ah! Tamam. Ah! Benim aklım. Evet. Ne işimden gücümden ettiniz lan siz? Yani teslim ver lan! Teslim ver lan! Teslim ver lan!
Tamam al.